Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu arada kanalıma abone olmayanlar abone olup bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. Aynı şekilde videoyu güzel bir like desteğinizi de bekliyorum. Bildirimleri açma kısmı önemli çünkü YouTube üzerinden canlı yayınlar yapıyorum ve video yayınlanır yayınlanmaz sizlere bildirime gelmesi gerekiyor. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayalım, kontrol edelim arkadaşlar. Bu arada şöyle bir duyurum da olacak. Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Haftanın belirli günleri YouTube üzerinden canlı yayınlarım devam ediyor. Hepinizi güzel, keyifli vakit geçireceğinize inandım. Bu canlı yayına davet ediyorum. Günün ve saatini Instagram'dan duyuracağım. Hadi bakalım, dilerseniz videoya geçelim. Şimdi iyi seyirler. Hadi bakalım, bu sefer Livik'te deniyoruz şansımızı. Şimdi buradaki dörtlü galiba binayı temizledi. Dörde biriz şu an. Bir daha bakar mı kendileri acaba? Kaldı iki. Lan! Son bir.
Güzel. Hızlı bir başlangıç oldu. Umarım scope'a dair bir şeyler vardır. Hadi bari bir dört x falan bir şeyler yakalasak çok iyi olacak. Oğlum hiç medkit'im yokmuş ha. Bu evden direkt full medkit aldık. İleriden bir ateş ediyor. Yelek üç bulduk. Bot taklidi mi yapıyor? Bot mu anlamadım. Bir canı kalmış. Belki bunlardan scope buluruz. Üf, kastı oyun bir tık. Yes. Tamam, şu an her şeyimiz çok iyi. Kime ateş etti? Susturuculu kar doksan sekiz atıyor. Gördüm birini. O kadar... Sen de bir çekil. Hayır lan, bana öl. Şuradan bir yerden attığını düşünüyorum ama emin değilim. Uzaktan oynamaya devam. Şurada adam var ha. Lan! Tamam. Bir tane böyle sol çaprazımda vardı, onu hiçbir şekilde göremedim şu an. sekiz kişi kaldık. Galiba gördüm. Yo. Solumu açmış.
Güzel. Seni de bir çözelim. Tertemiz. Kaldı beş. Tepeden darlayanlar bunlardı. Demek ki ben bunun arkadaşını vurunca olay değişti. Ona lan. A V M mi attı biri? Şu tepenin tarafından doğru geldi ama herhalde drop'u çözüp A V M aldı adam. Drop'a gidiyor bir. Nasıl ya? Onun değmesi lazımdı ama. Bence A V M bakıyor. Yeşil bir şey gördüm. Bir tane yedi. Bunlar niye bu tarafa koşuyor? Alandalardı. Şşş. Dur. Nasıl ama ya? Abi ciddi misin? Boynuna mı ateş ettik? Onu düşürsem oyun çok değişirdi. Gözüm soldaki taşta. Bir tanesi uzakta gördüm. A V M'liyi baydık. Kilimi de aldım. dört kaldı. Ortada smoke var. Bu düşürdüğümü kaldırmış mı acaba? Sanmıyorum ama.
Onun da kili gelmedi. Tamam, bir tık alana göre oynayabiliriz. Ses var. bir vs bir. Allah'ım. Bence arkadan gelen e, en son tekli kalandı. M X kırk dokuz direkt öldü. Buradaki arkadaşı kaldırmışlar. Sadece bir kişi kaldı. Arkadaşlar neler yapıyoruz? Son bir nerede bilmiyorum. on saniye var. Bence artık alan oynayayım. Şurada sağda olabilir ya. Ben soldan çıkacağını düşünmüyorum. Neredesin oğlum? Bir işaret ver. Hop! Yakalarım. Winner winner chicken dinner. Tam iki bin yetmiş üç, yirmi bir kill değerinde hasar, on sekiz de killimiz var arkadaşlar. Çok temiz olduk. Kill çaldım mı yerden hatırlamıyorum ama efsane bir oyundu. Umarım hoşunuza gider. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.